Merhaba çiçeklerim. Bugün sizinle O sesinin etkinliğini yapacağız. Yaptığınız etkinliklerin videolarını bize atmayı sakın unutmayın. Şimdi etkinlik zamanı. Şimdi çiçeklerim O harfini yazıyoruz. Tek seferde yazıyoruz. Şimdi kalemimizi aldık. Çevirdik, yuvarladık. Çevirdik, yuvarladık. Çevirdik, yuvarladık. Tek seferde hiç elimizi kaldırmadan yazıyoruz. Harika gidiyoruz çiçeklerim, mükemmelsiniz. Haydi tekrarlayalım. O. Hadi benimle birlikte söyleyin. O. O. Haydi hem yazalım hem birlikte söyleyelim. O. Hani hatırlıyor musunuz böyle O yapıyorlar ya. İşte bu O, O, O. Harikasınız. Mükemmel gidiyorsunuz. Aferin çiçeklerim. Çok güzel. Sanki kalemimi değiştirmem gerekiyor gibi hissediyorum. Şu metini bitireyim. Evet, kalemimi bir değiştirsem iyi olacak. Evet. Şimdi tekrar O. O. Birlikte hem yazıp hep söyleyelim. Parmağımızı katarak yazmayı sakın unutmayalım. Aralıkları daha düzenli olsun diye. Bakın bu kadar basit. Çok güzel değil mi? Küçük bir topa benziyor. O. Haydi bir yandan yazıp bir yandan söyleyelim. O. O. Hep birlikte. Bir, iki, üç. O. Harikaydınız. Bu kadar basitti. Şimdi büyük O yazıyoruz. Bu da tek seferde oluyor çiçeklerim. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Sizlerle etkinlik yapmaya bayılıyorum. Sizin yazmaktan keyif aldığınız harf hangisi oldu? Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Yuvarlayıp bırakıyorsunuz. Bu kadar basit. Harika gidiyoruz. Aynı bir çember gibi, farkında mısınız? Ya da ileride göreceğiz. Daire. İçi dolu olursa daire, içi boş olursa çember. Unutmayın çiçeklerim. O. Hadi hep birlikte söyleyip yazalım. Bir, iki, üç. O. Büyük O da küçük O gibi tek seferde yazıldı. Sadece aralarındaki fark üst çizgiden başlayıp alt çizgiye kadar yuvarlıyoruz. Küçük O'da ise ikinci çizgiden başlayıp en alt çizgi arasındaki boşluklar arasında yapıyoruz. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Mükemmelsiniz.
Hadi birlikte okuyup yazalım. O. Hadi birlikte söyleyelim. Bir, iki, üç. O. Harikaydınız. Bu sayfamızı da bitirdik. Gelsin yeni sayfamız. On, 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 on. Hadi hep birlikte söyleyelim. Bir, iki, üç. On, on. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Mükemmelsiniz. Harika gidiyoruz. Hadi bir daha okuyup söyleyelim. Bir, iki, üç. On. Hadi bir daha. On. Harika gidiyorsunuz. On. Mükemmelsiniz. Şimdi parmağımızı katarak on hecesini yazalım. İleride öğreneceğiz. on bir sayı aynı zamanda. On, on, on. Bütün parmaklarınızı açarsanız on tane parmağınız olduğunu görürsünüz. Harikasınız çiçeklerim, mükemmelsiniz. Haydi birlikte on yazmaya devam edelim. On. Mükemmel gidiyorsunuz. On. Ot, ot, ot. Şimdi ot yazıyoruz. Kesik çizgilerimizin üzerinden giderek otu alıştırması yapıyoruz. Sonra kendimiz yazacağız. Ot. Ot. Harikasınız çiçeklerim. Mükemmel gidiyorsunuz. Hadi birlikte okuyalım. Ot. Siz ot yiyen canlıları biliyor musunuz? Hangi hayvanlar ot yer? Bir tane ben söylemek istiyorum. At. Aa, duydum, birileri koyun dedi. Harika. Aa, bir duydum. Birileri inek dedi. Mükemmel. Çok iyi gidiyorsunuz. Haydi bir yandan da okuyalım. Ot. Hem yazalım hem okuyalım. Hadi hep birlikte çiçeklerim. Ot. Mükemmelsiniz. T'nın çizgisini yukarı değirmiyoruz. Unutmayın. Ot.
Ot. Harikasınız çiçeklerim, mükemmel gidiyoruz. Ot. T sesinin yazımına dikkat ediyoruz lütfen. Ot. Görüyorum ve hissediyorum. Harika yazıyorsunuz siz de benimle. Ot. Ot. Evet. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinlik. Ol, ol, ol. Şimdi O'yu yuvarlıyoruz. I, yukarıdan aşağı hafif kıvrımlı. Harikasınız. Mükemmel gidiyoruz çiçeklerim. Ol, ol. Mükemmelsiniz. Harika gidiyoruz çiçeklerim. Kesik çizgilerin üzerinden giderek parmaklarımızı alıştırıyoruz. Ol, ol. Hadi hep beraber okuyalım mı? Ol, ol. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Parmağımızı katıyoruz. O harfini yapıyoruz. Sonra L sesini yapıyoruz. Ol. Mükemmel gidiyoruz çiçeklerim. Haydi hep birlikte okuyalım mı? Bir, iki, üç. Ol. Haydi ben de sizi de duymak istiyorum. Haydi benimle daha yüksek. Bir, iki, üç. Ol. Harikasınız çiçeklerim. Mükemmel gidiyorsunuz. Ol. Hep beraber okuyalım. Ol. Şimdi no, no, no yazıyoruz. Haydi bakalım. Kesik çizgilerin üzerinden gidiyoruz önce. Sonra kendimiz yazacağız. Ne yazıyordu burada? Kim söyleyecek? Bekliyorum, yüksek sesle duymak istiyorum. Harikasınız. No. Mükemmeldi. Sizi kocaman alkışlıyorum. Haydi birlikte okuyalım. Bir, iki, üç. No. No.
No. Hadi birlikte. No. Harikaydınız çiçeklerim. Hadi parmağımızı katıp kendimiz yazmayı deneyelim. Evet. Şimdi N, O. Hızlıca okuduk. No. Harikasınız. No. No. Hadi birlikte okuyalım mı? Bir, iki, üç. No. Harikasınız. Bu sayfamız da bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz nota. Nota. Hadi nota yazalım. İlk önce kesik çizgilerin üzerinden gidiyoruz. Sizce nota nedir? Nota müziğin alfabesidir. Tıpkı okuma yazma öğrenirken kullandığımız harfler gibi müziğin de harfleri notadır. Harika gidiyoruz. Hadi hep birlikte okuyalım mı? Bir, iki, üç. No, ta. No, ta. Hadi birlikte okuyalım. Bir, iki, üç. Nota. Okumayanlar, yüksek sesle söylemeyenleri duyuyorum. Üzülüyorum. Yüksek sesle hep birlikte. Haydi. Nota. Aferin sizlere. Harika gidiyoruz. Hem okuyup hem yazıyoruz. No. Ta. Lütfen parmağımızı katalım. Alışkanlık edelim bu duruma. Yazımız daha güzel görünecek. No. Ta. No. Ta. Harika gidiyoruz çiçeklerim. No. Ta. Birlikte okuyalım mı? No. Ta. No. Ta. Nat. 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 N. A. T. Nat. Kesik çizgilerin üzerinden gidiyoruz ve nat yazıyoruz. Ne yazıyormuşuz? Hadi hep birlikte söyleyelim mi? Bir, iki, üç. Nat. Harikasınız çiçeklerim, mükemmelsiniz.
Haydi birlikte yazmaya devam edelim. N, A, T, nat. Birlikte okuyalım. Bir, iki, üç. Nat. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Mükemmelsiniz. Şimdi nat'ı kendimiz yazıyoruz. Parmaklarımızı katıyoruz. Harikayız. Nat. Aferin kuzum sizlere. Çok güzel yazıyorsunuz. Nat. Nat. Harika gidiyoruz. Nat. Mükemmelsiniz. Sizinle etkinlik yapmaya bayılıyorum. Ne yazıyorduk bu arada? Kim söyleyecek? Ha, duyuyorum bazıları söylüyor. Aferin sizlere. Ben de söyleyeyim o zaman. Nat. Harikaydınız. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Onat. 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 Hadi yazalım. O N A T. Onat. Harika gidiyoruz. O nat. Aferin kuzucuklarım size. Harika gidiyorsunuz. O nat. O nat. Harikasınız çiçeklerim, mükemmelsiniz. Şimdi parmağımızı katıyoruz. Onat yazıyoruz. O N A T. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Ne yazıyormuşuz? Kim söyleyecek? Aa, söyleyenler oldu bile. Aferin sizlere. Haydi bir hep beraber söyleyelim mi? Bir, iki, üç. Onat. Harikasınız çiçeklerim.
Otel, otel, otel. Kesik çizgilerimizin üzerinden gidiyoruz. O, tel. Otel nedir biliyor musunuz siz? Kimler biliyor? Hiç otelde kaldınız mı? Ben de söyleyeyim otelin ne olduğunu. Evimizden uzakta kaldığımızda dinlenmek ve uyumak için kaldığımız yerlere otel diyoruz. Bazen tatil yapmak için de kalıyoruz. Denize gittiğimizde, kaplıcaya gittiğimizde. Kalanlarınız var mı? Çok merak ediyorum. Bana videosu çekerseniz bundan da bahsedebilirsiniz. Haydi hep birlikte okumaya devam edelim. Otel. Ne yazıyormuşuz? Otel. Harikasınız çiçeklerim. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmelsiniz bir tanelerim. Harikasınız. Haydi parmağımızı katalım. O tel. O tel. O tel. Ne yazıyormuşuz? Haydi kim söyleyecek? Haydi hep beraber söyleyelim. Bağırarak. Bir, iki, üç. Otel. Mükemmelsiniz çiçeklerim. Otel. Harikasınız çiçeklerim. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Olta, olta, olta. Ne yazıyormuşuz? Olta. Olta ne işe yarar? Bileniniz var mı? Ha, duydum. Birileri balık tutmak için kullandığımız bir alet dedi. Harikaydın. Doğru cevaptı. Peki hiç balık tutmaya gittiniz mi? Hadi hep beraber okuyalım. Siz de bu soruyu düşünün. Olta. Ne yazıyormuşuz? Olta. Harikasınız çiçeklerim. Mükemmel gidiyorsunuz. Olta. Birlikte okuyalım mı? Bir, iki, üç. Olta. Mükemmeldiniz çiçeklerim.
Şimdi parmağımızı katıyoruz. Ol, ta yazıyoruz. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Ol, ta, ol, ta. Harika gidiyoruz çiçeklerim. Parmağımızı katarak yazıyoruz. Unutmuyoruz. Ol, ta. Ol, ta. Ol, ta. Nota, nota. Otel, otel. Olta, olta. Hadi bunları yazalım. No, ta. Ne yazıyormuşuz? No, ta. Harikasınız çiçeklerim. Otel. Otel. Tel. Otel. Harika. Olta. Ne yazıyormuşuz? Birlikte okuyalım mı? Ol, ta. Harikaydı çiçeklerim. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Hadi bu cümleleri hem yazıp hem okuyalım. Onat, o lale. O nat, o la le. Cümlemizin sonuna nokta katmayı unutmuyoruz. Onat, o la le. Cümlenin sonuna ne katıyorduk? Nokta. Harikasınız. Ali, o, ne. Ne yazıyormuşuz? Ali, o, ne. Şimdi siz okuyun bakayım. Biraz bekliyorum. Harika. Ali, o, ne. Bu bir soru olduğu için soru işareti katarız sonuna. Harikasınız. Harika gidiyoruz çiçeklerim. Mükemmelsiniz.
Ton ton nine olta al. Ton ton nine olta al. Mükemmelsiniz çiçeklerim. Harika gidiyorsunuz. Ne yazıyorduk? Kim okuyacak bana? Hadi biraz siz okuyun, ben sizi duymaya çalışayım. Bekliyorum. Aa, harika okudunuz. Hadi ben de sizinle birlikte okuyayım. Ton ton, nine, olta, al. Harikaydınız çiçeklerim. Artık hem okuyup hem yazabiliyorsunuz. Bu durum gerçekten harika. Olta, al. Cümlelerin sonuna ne katılırdı? Noktalama işareti olarak. Evet, nokta katılırdı. Harikasınız. Haydi bu cümlemizi okuyalım. Ali ile Ela nane tat. Ali ile Ela nane tat. Hadi siz okuyun, ben dinleyeyim sizi. Bekliyorum. Harika okudunuz. Aferin sizlere. Cümlenin sonuna nokta kattınız değil mi? Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Harikaydınız. Ne yazıyoruz? Haydi cümleyi bir daha okuyalım. Ali ile Ela nane tat. Harikasınız çiçeklerim. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Şimdi başta mı, ortada mı, sonda mı? Çiçeklerin içindeki O harfleri neredeyse orayı işaretleyeceğiz. Bu neydi? Orkide. Orkide de O başta. Piyano. Piyano da nerede? Evet, harikasınız. Sondaydı. Top. Topta nerede O harfi? Tabii ki de ortadaydı. Otobüs. Yani nerede? Hem başta hem son ortada. Harikasınız çiçeklerim. Hem başta hem ortadaydı. Limon ortada. Harikasınız. Balon ortada. Olta. Evet. Radyo. Radyo neredeydi? O sonda. Çok güzel. Bu etkinliğimiz de bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz.
Şimdi O harfini küçük O'lar turuncuyla, turuncuyu aldım. Hemen boyuyorum küçük O'ları. Büyük O'lar mavi ile, hem o hem büyük hem küçük O'lar ise tabii ki de kahverengiyle. Haydi yapalım. Çok seviyorum sizinle boyamayı. Harika gidiyoruz. Mükemmelsiniz. Arkasıyla boyarsam sanki daha güzel boyayacağımı düşünüyorum. Evet, bence çok fark etti. Boyama yapmaya bayılıyorum. Hele de sizinle. Benimle boyama yaptığınız için teşekkür ederim. Videolarımızı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da, bize videolarınızı atmayı da. Küçük otobüsün aynasını boyamayı unutmuşum. Onu bir daha boyayalım. Harikasınız. Şimdi diğer O'ları boyayalım. Ve boyamamız bitti. Harikasınız çiçeklerim. Bitirdik. Şimdi O harflerini bu, bulup yuvarlak içine alacağız. Bu muydu O harfi? Bu mu O harfi? Hayır, bu değildi. Buydu. Aferin sizlere. Harikasınız. Mükemmel gidiyorsunuz. Şimdi içinde O olan harfi hayvanları boyayacağız. Ahtapot. Evet var, boyuyoruz hep birlikte. Bir yandan da radyoda O var mı diye düşünün. Radyo. Evet vardı. Radyoyu da boyayacağız. Peki filde var mı? Evet, filde yok. O yüzden fili boyamamamız lazım. Peki limonda var mı? Limon. Evet var, boyuyoruz. Bir yandan da topta var mı onu düşünün. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, topta da vardı, boyayalım. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olun. Bu şekilde beni çok mutlu edersiniz. Ve videolarınızı bize atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bu etkinliğimiz de bitti.